Bütün noktalar için şöyle bir eşitlik yazarsak bu hatalı olmaz arkadaşlar. Çevrimin tüm noktaları için geçerli olacak bir eşitlik yazalım ve ideal gazların hal denkleminden bunu şu şekilde yazabiliriz. P1 V1 bölü T1. Murat Bey, bu iyi görünüyor mu? Görünmüyorsa değiş. Çünkü farklı bir renk olduğu için P2 çarpı V2 bölü T2 eşittir P3 V3 bölü T3 eşittir P4 V4 bölü T4. Basınç, hacim ve sıcaklıklar arasında bu türlü bir ilişki var. Bunu Otto çevrimi için de kullanabiliriz arkadaşlar. Dizel çevrimi için de mesela karma çevriminde bir beşinci durum hal değişimi daha eklenecek buraya. Onun için de aynı şeyi ekleyebiliriz. Ve dikkat ederseniz bu PV bölü T eşittir aslında M çarpı R'dir. Değil mi? Mesela P ve M, T'yi bu tarafa geçtiğimizde M, R, T oluyor ve bu bütün çevrimin her noktasında geçerli olur. Onun için bu şekilde bunu yazmış olduk. Şimdi çevrimin her noktasında basınç, hacim, sıcaklıklar ve aynı zamanda çevrime giren çıkan kütleler belli. Şimdi biz belirli muayyen bir silindir hacmi için silindir içerisindeki bulunan kütleyi de mesela P1 V1 eşittir M R T1'den M R T1'den buradan M eşittir P1 çarpı V1 R çarpı T1'den silindir içerisindeki bu çevrim boyunca bulunan havanın kütlesini buradan hesaplayabiliriz. Şimdi bütün peki silindir hacmini nasıl hesaplayacağız? O zaman şuraya hemen bir tane silindir çizelim. İşte şöyle bir alt ölü nokta, üst ölü nokta. Mesela şurası alt ölü nokta olsun. Üst ölü nokta olsun. Bunun yukarısında kalan da şurası da V2 hacmi olsun. Şurası kurs boyu olsun. L kurs diye gösterelim. Kurs hacmini biliyorsunuz V kurs eşittir. Kurs hacmi silindirin taban alanıyla kurs boyunun çarpımına eşit. Pi çarpı D'nin karesi bölü 4 çarpı L kurstur. D de burada silindirin tam çapı arkadaşlar. Bunu da belirtmemiz lazım. Silindirin taban alanıyla kurs boyunu çarptığımızda Kurs hacmini hesaplamış oluyoruz. Peki bu çevrimde verimi nasıl hesaplayacağız? Verimi hesaplamadan sadece bir izentropik işlerin oranını belirleyelim. Ondan sonra verim hesabına geçelim arkadaşlar. Şuradan devam edelim. İzentropik süreçlerin oranı diyelim. Süreçlerin oranı. Burada arkadaşlar izentropik süreçlerin oranı dediğimiz şey şu 3-4'teki hal değişimini 4-1'deki hal değişimine böleceğiz. Hemen onu yapalım, sonra başka bir şey daha anlatacağız şekil üzerinde. Şimdi P3 V3 üzeri K eşittir P4 çarpı V4 üzeri K bölü bu tarafa P3 bölü P2 V2 üzeri K eşittir P1 çarpı V1 üzeri K. Şimdi buraya dikkatli izleyin arkadaşlar. Şimdi P2 P3'e eşit mi bu çevrimde? Eşit. O zaman şu iki terim oradan düşer. Başka kim eşit birbirine? V1 ile V4 eşit. V1 ile V4 eşit olduğundan bu iki terim de oradan düşer. Ve geriye sadece şöyle bir şey kalıyor. P4 bölü P1, P4 bölü P1 eşittir V3 bölü V2 üzeri K. Şöyle de yazsak olur çünkü. V3 bölü V2'yi biz şuralarda bir yerde tanımlamış olacağız. V3 bölü V2 şurada tanımlı RC'ye eşit. Şurada P4 bölü, şunu tekrar yeniden temizleyelim. P4 bölü P1 eşittir V3 bölü V2. Her birinin üzerine K'ları ayrı ayrı da yazabiliriz. Sorun yok. Bu RC'ye eşittir. RC üzeri K'dır. Tamam mı?
Aynı zamanda bu P3 P4 bölü P4 bölü T1'e şey de eşit. Onu da yazalım buraya. T4 bölü T1 de eşit. T4 bölü T1 de eşit. Dolayısıyla şöyle bir şey elde etmiş oluruz eşitlik. Şimdi bu eşitliği arkadaşlar tutup şeyde kullanacağız. Çevrimin verimini hesaplarken kullanacağız. Yalnız burada oraya geçmeden evvel bir şey daha hesaplayalım. Şimdi bu hal değişimleri boyunca arkadaşlar bakın mesela sabit basınçta hal değişimi boyunca da biz bir iş yapıyoruz ve bu sabit basınçta hal değişimi boyunca yapmış olduğumuz iş şu hal değişimi eğrisinin altında kalan dikdörtgenin alanına eşit. Daha sonra izentropik hal değişiminde de bir iş yapıyoruz. Yine o da burada başka bir şeyle renkle şu kırmızıyla gösterelim. O da yine bu hal değişimi eğrisinin altında kalan alana eşit. Şimdi şu kırmızı taralıyla mor taralı olan alanların toplamı genişleme işine eşit oluyor. Sıkıştırma işleminden genişleme işini çıkardığımız zaman da burada şu kapalı eğrinin alanı kalıyor. 1, 2, 3, 4 ve 1. Bu kapalı eğrinin alanı da VNet'e eşit oluyor. Tamam mı? Bu kapalı eğrinin alanı VNet'tir. Yani sıkıştırma iş, genişleme işiyle sıkıştırma işinin farkı VNet'e eşit oluyor burada. Yani VNet diye gösterecek olursak VNet şu kapalı eğrinin alanına eşit oluyor. Şimdi buraları biraz temizleyelim arkadaşlar. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi özellikle alınan atılar ısılar cinsinden ısıl verim nasıl hesaplanıyor ona bakacağız.